Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben sizlerle çok çok iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. İyi ki benim kanalımda ve benimlesiniz. Sizlere benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugün en sevdiklerimizden ıslak kek yapacağız. Kolay, pratik, ev, anne usulü ve her zaman sevip yaptığımız keklerden bir tanesi ıslak kek. Çocuklarımızın da. Şimdi malzemelerimiz burada. Yapıp koyarken de tekrar söyleyeceğim neyi ne kadar koyduğumuzu. Arkadaşlar 3 tane yumurtamızı kırıyoruz. Arkadaşlar 3 tane yumurtayı çırpıyoruz. İçine bir bardak şekerimizi koyuyoruz. Bunları da biraz çırpıyoruz. Dilerseniz blender kullanabilirsiniz. Ben böyle biraz çırparak yapmayı sevdiğim için, pardon mikserle, ben böyle çırparak yapmayı sevdiğim için çırparak yapıyorum. Siz nasıl dilerseniz arkadaşlar çırpıyorum. Süt ilave edeceğim. Bir bardak biraz daha ilave edeceğim. 2 bardağa yakın süt koyuyoruz. Normal klasik ölçü bardağıyla. Bir çimdik az tuz koyuyoruz. Tatlılarda tuz kullanmak iyidir, aroma verir. Zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. Bunun içinde ayçiçek ve zeytinyağı karışık. Siz hangi yağınız varsa ondan kullanabilirsiniz. Yağ biraz daha, yarım bardak daha kadar koyacağım.
Yarım bardak daha koyuyoruz arkadaşlar. Çocuklarımızın okuluna, çay kahve yanına, pikniklerimizde, kahvaltılarımızda, misafirlerimize, beş çaylarımızda, günlerimizde istediğimiz zaman yapabileceğimiz pratik tatlılarımızdan bir tanesi, en sevdiklerimizden. Arkadaşlar kanalıma abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım. Ve o güzel yorumlarınız ve beğenileriniz çok çok önemli. Sizlerin sayesinde buraya kadar geldik. Bir aile olduk. Beraber bir arkadaş, bir komşu, bir aile, bir kardeş gibi ailenin içimizde olarak beraber yapacağız. Nacizane burada Allah ne verdiyse yapacağız. Hatamız kusurumuz olursa affola. O güzel yüreklerinize sığınarak burada yapıyoruz. En iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz ve daha da iyi olacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Her şeyi daha da güzel olarak yapacağız. Burada bilip bilmediğimiz her şeyi yapacağız beraber. Herkese pratiklik, kolaylık olsun. Görsellikle görmek daha hoşluk ve bir güzelliktir. Hem de bir tekrar. Çikolata tozu koyuyorum. Bir küçük kase kadar. Ayrı bir tat aroma veriyor. Kakao koyuyorum. Biraz daha böyle özleştiriyoruz. 2 tane kabartma tozu. 2 tane de vanilya koyuyoruz arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar unumuzu da koyuyoruz. Böyle az az koyarak kıvamlandıracağız. Ona göre de yapacağız. Bir bardak koydum. Bir bardak daha koyuyorum. Bir çırpayım, ona göre koyacağım.
Şimdi bir yarım bardak daha koyacağım. Ona göre ilave edeceğim. Akıcı bir hamur olacak. Bir yarım bardak koyuyorum. Bakacağım şimdi. Birazcık daha koyuyorum. Sizlerle beraber çok çok güzel şeyler yapacağız. Allah'ın izniyle sosunu da içinden de ayırabilirsiniz. Ben bunu koyduktan sonra ayrıyetten sosunu burada yapacağım. Tencerede. Dilerseniz hani uğraşmamak için içinden sosundan da ayırabilirsiniz. Üzerine dökecek kadar. Dilerseniz de benim gibi yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Üzerine çikolata sos yapacağım. Arkadaşlar isterseniz bunun harcından ayırabilirsiniz bir bardak, bir kase veya yani 2 bardak kadar. Üzerine çikolata sosla yapacağım ben. Nasıl dilerseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz de tam bu tarifte verdiğim gibi yapabilirsiniz. Çok az daha un koyacağım. Yani 3 bardak un koymuş olacağım. Demin yarım koymuştum. Yarım daha koyuyorum. 3 bardak oluyor. Akıcı bir kıvamlı keki oluyor. Üzerine de çikolata sosla yapacağım. Çikolata sosla daha bir aromalı, daha bir güzel oluyor. Tavsiye ederim yapmanızı. Çikolata soslu pratik, hemen 2 dakikada pişirip yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız çok şeyler var. Sizlerle beraber içeriğimiz çok. Yemeklerimiz, gezmelerimiz, önerilerimiz, her şeyi gezeceğiz, bakacağız. Şimdi biraz daha büyüyelim. Ondan sonra diğer vloglarımıza, içeriklerimize de yemek yaparak dahil içinde devam edeceğiz. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Özleşti iyice.
Benim tepsim yanmaz, yapışmaz. Ben un koydum. Siz yağlı kağıt veya yağ sürerek kalıp veya tepsi ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ben bu boyda yeterli geldiği için bu boyda yapacağım. Siz nasıl isterseniz bunun ölçüsünü fazlalaştırıp eksiltebilirsiniz. Kişiye ve duruma göre. Arkadaşlar, çikolata soslu ıslak kek yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi çikolata sosunuz yoksa şart değil. Bunun içindeki sostan un koymadan önce, kabartma tozunu koymadan önce sadece vanilyasını koyarak ayırabilirsiniz. 2 su bardağı kadar ayırsanız iyi olur veya 1 su bardağı da olur. Arkadaşlar böyle bir yapıyoruz ki böyle bir yerine kendine otursun, olsun. Pişireceğiz. Piştikten sonra görüşürüz. Çikolata sosunu da yapacağız. Arkadaşlar 2 bardak süt koyuyoruz. Çikolata sos yapacağız üstüne. Böyle daha da güzel oluyor. Ama dediğim gibi çikolata sos yoksa şart değil. İçinden de ayırarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar çikolata sosunu da koyuyorum. Bir paket çikolata sos. 2 dakikada da pişiyor zaten. Karıştırıyoruz. Bir orta ateşte. Üzerine kesip dökeceğiz. Çok çekip yapacağımız şeyler var beraber. Misler gibi koktu burası. Çok güzel. Beraber olsun inşallah. Çoluk çocuğumuzla, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, komşularımızla, akrabalarımızla afiyet, sağlık, sıhhat, afiyet, huzurla yiyelim inşallah. Yemeği nasip etsin Allah.
Sevgili abonelerim, değerli abonelerim, arkadaşlarım. Kanalımıza abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım. O güzel like'larınız, o güzel yorumlarınız çok çok önemli arkadaşlar. Sizlerin sayesinde daha büyüyeceğiz. Daha da büyük bir aile olacağız. Ölene kadar sizlerle beraberiz. Yerine göre züccaciye, yerine göre kıyafetler, dışarıda alışveriş merkezleri, mağazalar, yemek yerleri, kahve tatlı yerleri. Gideceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz. Biraz daha büyüyelim. Başında tabii ki yemek. Ondan sonra da kendimiz yapacağız. Hem dışarıda yiyeceğiz, tadımlar yapacağız. Hem beğenip beğenmediklerimize önerilerde bulunacağız. Çok yapacağımız şeyler var. İçeriğimiz geniş kapsamlı, sadece yemek değil. Tabii ki yemek içerikli ama tek yemek değil. Gezip dolaşmamız, yememiz, içmemiz, sohbetlerimiz dahil buna, market alışverişlerimiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi temelimiz yemek yapmak. Ondan sonra yemekle birlikte yemek, tatmak, sunumlar, market alışverişleri olacak. Mesela gidip 5 dakika ihtiyacımız olan veya biraz daha fazla gerektiği, bazen işte aylık alışveriş gibi, ıvır zıvır alışverişler gibi çeşitli yani olacak. Sohbetlerimiz, sunumlarımız, sağlıklı yiyeceklerimiz hepsi olacak arkadaşlar. Zamanla bu içeriklerimizi de çekeceğiz ve ondan sonra da hem yemek yapımı hem o içeriklerimizle birlikte çeşitli çeşitli vloglarla birlikte videolarımız olacak ve daha da gelişerek devam edecek arkadaşlar. En başta dediğim gibi yemek yapmamız içinde ve arasında devam ederek. Temennimiz yemek. Yemek kanalımız zaten. Arkadaşlar çikolata sosumuz oldu. Şimdi alıyoruz. Ondan sonra tamamlayacağız ıslak kekimizi. Arkadaşlar kesiyorum. Fırındayken kaymış. Bazen böyle oluyor, yapılacak bir şey yok. İçindeyken koyduk, yerleştirdik. Yerleştirdim. Dikkat ettim ama ona rağmen yine de böyle olabiliyor. Şöyle kenarlarında böyle yapıyorum. Daha rahat ve kolay çıkması için. Çok da güzel oldu. Afiyet olsun arkadaşlar.
Kekimiz de pişti. Çok güzel oldu. Kesiyorum. Biraz büyük büyük dilim kesiyorum. Şimdi çikolata sosunu da dökeceğim arkadaşlar. Şöyle döküyorum. Biraz sıcak. Şöyle tutayım el beziyle. Böyle dökeyim. Ona göre etrafına yayacağım her yerine. Genel olarak. Arkadaşlar böyle yayıyorum. Düzeltiyorum. İçine çekecek zaten. Biraz soğuması gerekiyor. Arkadaşlar kestiğim yerleri doğal olaraktan kayboldu. Şöyle bir daha kesiyorum. Bir daha çevireyim. Şöyle bakıyorum. Biraz daha belirgin olsun diye üstünden geçiyorum. Arkadaşlar böyle biraz soğusun. Soğuduktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar dilimlediğim doğal olaraktan çikolata sos döktüğüm için gözükmüyor. Şimdi şöyle bakarak dilimini çıkartmaya çalışacağım. Şimdi diğer dilimler gözüksün dedim. Şöyle orta dilimlerden almaya çalışıyorum. Bir dilim daha koyacağım. Dolgun dolgun olsun.
Arkadaşlar bol fındıklı yaptım. Böyle çekilmiş fındığımız. Siz isterseniz Hindistan cevizi koyun, isterseniz fındık koyun. İkisi de yakışır ve güzel olur. Bir şey yoksa da koymayın. Bir şey olmaz. Yapanlara, deneyenlere şimdiden ellerinize sağlık arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olalım. Beğenelim. Bildirim zilini açalım. O güzel beğenileriniz ve yorumlarınız çok çok önemli arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız yaptığım videolar size gelecektir. Hangi saatte ve ne zaman olduğu zaman direkt size bildirimi gelecektir. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Değerli abonelerim, arkadaşlarım. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.